Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle coğrafya dersinin dış kuvvetler konusundan rüzgarlar başlığıyla devam edeceğiz. Sizlerle sınıfımızda en son akarsu aşındırma ve biriktirme şekillerini bitirmiştik. Bugün de rüzgarlar konusuyla devam etmiş olacağız. Öncelikle bakıyoruz. Rüzgarlar konusunu sizlerle iklimde işlemiştik ama burada rüzgarların şekillendirici etkisinden bahsedeceğiz. Ve bakalım bir yörede, yörede rüzgarların şekillendirici olabilmesi için, yani aşındırma veya biriktirme yapabilmesi için bulunduğumuz yerin bir, kurak veya yarı kurak iklim şartlarına sahip olması. iki. Cılız bir bitki örtüsü ve üç. Aşınmaya karşı dirençsiz bir malzeme gereklidir. Ne demek bakalım sizlerle. Rüzgar bir yerde esiyor, etkili. Fakat bulunduğumuz yer aşırı nemli ve bitki örtüsü bakımından aşırı gür. Hatırlayalım sizlerle. Bu şartlar altında rüzgar çok hızlı esebilir mi? Esemez, çünkü bitki örtüsü rüzgarın sürtünmeden dolayı onun esişini engelleyecek ve hızlanmasını engellediği için de aşındırma gücünü azaltmış olacak. Dolayısıyla biz bu şartlar altında baktığımız zaman dünya üzerinde özellikle çöllerde rüzgar aşındırma ve biriktirme şekillerinin çok daha kuvvetli olduğunu, ekvatoral bölgelerde ya da nemli bölgelerde bu şartların çok daha azaldığını görmüş oluyoruz. Ülkemize bakacak olursak Karadeniz'de rüzgarın aşındırma veya biriktirme şekillerini görme ihtimalimiz düşükken İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi gibi kurak bölgelerde burada oluşabilecek şekillerden bazılarını görme ihtimalimiz var. Şimdi sizlerle rüzgar aşındırma şekillerinden ilkiyle başlıyoruz. Mantar kaya ya da diğer adıyla şeytan masası. Nasıl oluşacak bakalım. Bize bir tane kayaç lazım, bir kaya gerekiyor. Bu kayanın üst bölümü dirençli, alt bölümü ise dirençsiz malzemeden oluşacakmış. Elimizde şöyle bir kayaç var sevgili arkadaşlarım. Bu kayacın üst bölümü dirençli bir yapıda, alt bölümü ise daha dirençsiz bir yapıda. E, dolayısıyla şimdi baktığımız zaman rüzgar esmeye başladığı zaman tabii ki bu kayacın alt kısmını aşındırmaya başlayacak. Dolayısıyla rüzgarlar yanlardan esmeye başlıyor. Bu kayaca geliyor, çarpıyor. Başka yerlerden getirdiği ufak malzemeleri bu kayaca çarptıra çarptıra kayacı çiziyor ve yavaş yavaş aşındırmaya başlıyor. Bir müddet sonra kayacın üst tarafı sabit kalırken alt tarafındaki dirençsiz malzeme aşınmaya uğrayacak ve ortadan yavaş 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 yok olmuş olacak. Dolayısıyla ortaya şöyle bir tablo çıkacak. Az önce buradaki malzeme ne oldu sevgili arkadaşlarım? Aşındı, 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 dirençsiz kaldığı için ve ortaya gerçekten de baktığımız zaman mantara benzeyen bir şekil çıkmış oldu. Mantar kayada tekrar söylüyorum. Kayacın üst bölümü dirençli, alt bölümü ise aşınmaya karşı daha dirençsiz tabakalardan oluşmuş olacak.
Şahit tepelere geldiğimiz zamansa bu durumun tam tersini görüyoruz. Bunlarsa kayacın üst tarafı dirençsiz, alt tarafı dirençli bir yapıda olmuş olacak. Şöyle bir kayacımız var. Üstü dirençsiz, alt kısmı daha dirençli bir yapıda olmuş olacak. Dolayısıyla rüzgar etkili olduğu zaman kayacın dirençsiz bölümlerinden bir kısmı aşınmaya uğrayacak ve ortaya sevgili arkadaşlarım baktığımızda sizinle daha önce işlediğimiz peri bacalarına benzeyen bir şekil ortaya çıkmış olacak. Aşınan şu bölümler, aşınan şu bölümler demek ki daha dirençsiz bir yapıya sahip bu anlama gelmiş olacak. Aslında biz bunu avcumuza benzetebiliriz. Avcumuz kayacın alt tarafı dirençli, parmaklarımızın bulunduğu yerse dirençsiz. Bir süre sonra parmaklarımızın arası yavaş yavaş açılmaya başlayacak. Demek ki rüzgardan aşınmış olacaklar. Üçüncüye bakıyoruz, yardank. Önce bakalım sizlerle. Rüzgarların esme yönüne paralel olarak yerdeki bir kayaç aşınacak ve kayalar bakın neye benzeyecekmiş? Ters dönmüş kayığa ya da tekneye benzemiş olacak. Yine ülkemizde bunları pek fazla görme ihtimalimiz yok. Tafoni'de ise son olarak aslında bunu en çok neye benzetebiliriz Tafoni'yi? Bu çizgi filmlerde peynirler falan oluyor yani üstü delikli delikli kaşar peynirleri kuş yuvasına benzeyecekler. Buradaki dirençsiz kayaçlar yağmurların ve rüzgarların etkisiyle sevgili arkadaşlarım küçük küçük oyuklara dönüşmeye başlayacak. Böyle kuş yuvasını andırır bir görüntüye dönüşmeye başlayacak. Hızlıca tekrar bakalım. Rüzgarların aşındırmayla oluşturduğu şekiller bir, mantar kaya dedik. iki, şahit tepeler, üç, yardank ve dört, tafoni dedik. Geldik rüzgar biriktirme şekillerine. Bir kere biz şunu biliyoruz. Herhangi bir dış kuvvetin biriktirme yapabilmesi için kesinlikle gücünün azalmış olması gerekiyordu. Çünkü gücü azalmazsa malzemeyi taşımaya veya aşındırmaya devam edeceği için herhangi bir yerde o malzemeyi bırakamayacak. Bırakması içinse onun gücünün azalması lazım. Yani yavaşlaması gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Biriktirme şekillerine baktığımızda kumullar, barkanlar ve lösleri göreceğiz. Kumullar bunları doğrudan çöl yüzeyinde gördüğümüz o dalgalı düzlüklerdir sevgili arkadaşlarım. Rüzgarlar çölün üstündeki malzemeyi sürekli bir yerden alıyor, başka yere götürüyor. Oradan alıyor, oraya götürüyor ve çölün yüzeyi durmadan şekil değiştirmiş oluyor. Filmlerde izlemişizdir mesela, özellikle bu çöllerde geçen filmlerde çölde birisi kaybolduğu zaman onun izini genellikle eğer bir kum fırtınası çıkmışsa süremiyorlar. Çünkü çöl yüzeyi sürekli ne yapıyor sevgili arkadaşlarım? Şekil değiştirmiş oluyor. Barkanlarsa bu kumulların hilal şeklinde olanlarıdır. Eğer hilal görüntüsü almışsa onlara da bu kum tepeciklerine de barkan adını vermiş oluyoruz. Ve sonuncusu lös. Hepsinin arasında ülkemizin coğrafyasını düşünürsek en tanıdık gelmesi gereken şekil olarak karşımıza çıkacak. Aslında bir şekil değil, bir toprak tipidir. Rüzgarlar kurak bölgelerden toprağı aldılar ve daha yarı kurak ya da daha nemli bölgelere getirip bu malzemeyi bıraktılar. Toprağın üzerine yığıldı, yağıldı ve böylelikle karşımıza taşınmış bir toprak yapısı çıkmış oldu ki biz buna lös diyoruz. Tam bu noktada hızlıca bir geriye dönüş yapalım. Taşınmış bir toprağı burada tanıdık. Rüzgarların taşıdığı topraklara lös diyoruz. Akarsuların taşıdığı topraklara ise alüvyon adını veriyorduk. Bunu da hızlı bir şekilde sizlerle hatırlamış olalım. Lösler neden bize tanıdık geliyor? Ülkemizde lös yapısına Konya, Karapınar ve Tuz Gölü çevresinde rastlamamız mümkün sevgili arkadaşlarım. Rüzgar aşındırma ve biriktirme şekilleriyle ilgili bilmemiz gerekenler burada artık mevcut. Şimdi de sizlerle karstik şekiller ya da soru çözerken veya ders çalışırken karşınıza yeraltı sularının oluşturduğu aşındırma ve biriktirme şekilleriyle devam edeceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, öncelikle bizim karstik yapının nasıl bir yapı olduğunu bilmemiz lazım. Karstik yapı içinde bol miktarda kireç bulunduran ve suyun içinde kolaylıkla eriyebilen malzemelerin oluşturduğu bir yapıya sahiptir. Ki biz bu yapının özellikle ülkemizde Akdeniz bölgesinde ve İç Anadolu bölgesinde yaygın olarak bulunduğunu biliyoruz ki daha önceki platolar konusunu işlediğimizde Akdeniz'de ve İç Anadolu'nun bazı yörelerinde karstik platoların olduğunu da sizlerle konuşmuştuk. Suyun içinde kolaylıkla eriyebilen bu yapı genellikle yeraltı suları sayesinde oluşmuş olacak. Fakat yüzeyde de oluşabilenlerle karşılaşabiliyoruz. Öncelikle sizlerle karstik aşınım şekilleriyle başlayacağız. Bunlar sevgili arkadaşlarım aslında son derecede kolaydır. Lapya, dolin, uvala ve polye birbirlerinin büyümesiyle, genişlemeleriyle ve birleşmeleriyle oluşmuş olacak. Yani bu şu demek, lapya en küçük karstik aşınım şekli olarak bizim karşımıza çıkacak. Karstik arazilerde kar ve yağmur suları yüzeye düşecek. Düştükçe de o karstik araziler, yani suyun içinde kolay eriyebilen bu malzeme eriye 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 bazıları birkaç santim, bazıları ise birkaç metreye varan boyları varan çukurlukların oluşmasına sebep olmuş olacak. Biz bu çukurluklara lapya adını veriyoruz. Lapyalar büyüdüğü zaman dolinleri, dolinler büyüyüp birleştiği zaman uvalaları, uvalalar büyür ve birleşirlerse de polyeleri oluşturacak ki polyelerin bir diğer adı sevgili arkadaşlarım karstik ovalardır. Peki ova dediğimize göre ciddi bir büyüklükten bahsediyoruz. Doğru. O zaman demek ki bu alanlarda yerleşme yapılabilir, beşeri faaliyetler devam ettirilebilir ki örneklerini incelediğimiz zaman bu alanların bazıları ülkemiz için son derece önemli olmuş olacak. Polye ovalarımızı bu noktada sizlerle tanıyalım sevgili arkadaşlarım. Bu yapıyı tekrar söylüyorum. En yaygın görebileceğimiz bölge elbette Akdeniz bölgesi olmuş olacak. Esasında siz bunları çalışırken polye ovalarımızı Takke olarak kodluyorsunuz. Yani Tefenni, Acıpayam, Kestel, Korkuteli ve Elmalı. Fakat bazen sorularda hiç ummadığınız başka şeyler de çıkabiliyor. Bu sizin kodlamanızın dışında kalan diğer polye ovalarımız ise yine Akdeniz bölgesinde Antalya, Çivril, Tavas ve Ege bölgesinden aramıza katılan Muğla yine aynı şekilde birer polye ovası olarak bizim karşımıza çıkmış olacak. Polye ovalarında yerleşilebilir, üzerinde tarım yapılabilir ki Antalya'ya baktığımız zaman ilk aklımıza gelecek faaliyetler bunlar olmuş olacak sevgili arkadaşlarım. Tekrar söylüyorum, karstik aşınım için bir, suda kolay eriyebilen kireçli bir malzeme, iki, bana su gerekiyor ki bu malzemeyi kolaylıkla eritebilelim. Karstik biriktirme şekillerine geçtiğimiz zamansa sevgili arkadaşlarım, karşımıza yine çıkan bir şeklin üzerinde size anlatacağım sarkıt, dikit ve sütunlardan bahsedeceğiz. Yeryüzünün alt tarafında, yani yaşadığımız zeminin altında karstik erimelerle oluşmuş büyük bir mağara görüyoruz. Yani yerin altında şu anda bir boşluk var. Herhangi bir şeylerin oluşması için müsait bir alan. Yeryüzünün üst tarafından yağışlarla birlikte karstlaşmış, yani suda kolaylıkla eriyebilen bu malzemeler yeryüzünün altına doğru yavaş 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 sızmaya başlıyor. Damlamaya başlıyorlar. Damladıkça sevgili arkadaşlarım, bunlardan bir bölümü karstik mağara tavanının, tavanının üst tarafından aşağıya doğru uzamaya başlıyor. Üst taraftan aşağıya doğru uzayan bu yapıya biz sarkıt adını veriyoruz. Sarkıyor gerçekten de, tavandan aşağıya doğru sarkmış oluyor. Aynı damlama sistemi sevgili arkadaşlarım aşağıya da devam ediyor. Aslında bir taraftan tavanda birikme gerçekleşirken bir tarafta da karstik mağaranın tabanında bir, bir e, birikme meydana geliyor. Bu birikme de yukarıya doğru tırmandığı zaman bir dikit meydana getirmiş olacak. Bazen sarkıtlar ve dikitler birleşerek sevgili arkadaşlarım sütunları da oluşturabiliyorlar. Yani baktığımız zaman sütunun oluşabilmesi için hem bir sarkıta hem de bir dikite ihtiyacımız var. Yine biz bu yapıyı tekrar söylüyorum, Akdeniz bölgesindeki karstik mağaralarda çok rahatlıkla görebiliyoruz. Karstik birikim şekillerinden sonuncusuysa travertenlerdir ki kayaçlar konusunu işlerken hatırlayalım biz kimyasal tortul kayaçları işlerken aslında travertenleri orada sizlerle görmüştük. Tortullaşma hatırlayalım neydi? Birikme, çökelme ile birlikte oluşacaktı. O zaman bakıyorum, kireçli yeraltı suları bazen yüzeye çıkmayı başarabiliyorlar. Fakat dışarıya çıktıkları zaman bu sular buharlaşma birlik, buharlaşmayla birlikte yok olurken içindeki kireçli yapı yani kalsiyum karbonat buharlaşan suyun altında çökelmeye ve erimeye başlayacaklar. Çökelip tortullaşan bu yapı basamaklı bir görüntü oluşturacak ki biz bunlara traverten adını veriyoruz. Ülkemizdeki en güzel örneğini ise elbette Denizli Pamukkale'de görmüş olacağız sevgili arkadaşlarım. Sırada dış kuvvetlerden dalgalarla devam edeceğiz.
Öncelikle dalga aşındırma şekillerine bakacağız. Üç tarafımız denizlerle çevrili biliyoruz. Dolayısıyla ülkemizde dalgaların oluşturduğu aşındırma şekillerine de biriktirme şekillerine de rastlamamız mümkün. Şimdi her dış kuvvette olduğu gibi aynı mantık burada da devam ediyor. Eğer bir dış kuvvet aşındırma yapacaksa güçlü olmak zorunda. Hızlı hareket etmek zorunda. Yani parçalayıcı bir durumda olmak zorunda. Dolayısıyla bir yerde dalgalar eğer aşındırma yapacaksa kesinlikle orada dalgaların güçlü hareket etmesi lazım. Şimdi sizlerle düşünelim. Çok sığ bir deniz. Dizime kadar gelen bir deniz. Oradaki dalga sizce çok şiddetli olabilir mi? Elbette olamaz. Dolayısıyla dalganın burada çok güçlü hareket edebilmesi için hızlı derinleşen, yani kıta sahanlığı dar bir denize ihtiyacım var. Bunun için de bulunduğum yerde eğer falezler oluşacaksa dağların kıyıya bir, paralel, iki, daha da önemlisi mutlaka yakın olması gerekir. Biz dağ ve deniz arasında kalan mesafeye hinterland adını vermiştik. Demek ki dağlar denize ne kadar yaklaşırsa hinterlandımız o kadar daralacak demektir. Aklımıza hemen gelmesi gereken iki bölge Akdeniz ve Karadeniz, ama tabii ki bunlardan da daha önce sizlerle görmüştük. Orta Karadeniz yani Canik Dağları ve Akdeniz'de de Orta Torosların bulunduğu Çukurova, Adana, Mersin tarafını ayrı tutmamız lazım. Çünkü buralarda dağlar kıyıya paraleldi ama yakın değildi. Biraz geriye çekilmişlerdi. Dolayısıyla burada falezlere rastlamak yerine biriktirme şekillerine rastlama ihtimalimiz daha yüksek. Şimdi gelelim falezlere. Falezler nasıl tanımlanıyormuş? Dağların kıyıya paralel ve yakın uzandığı alanlarda dalgalar kıyıda bir uçurum yapacaklar. Uçurum yapmak için de şunu yapması lazım. Dalgalar güçlü bir şekilde gelip bu dağa çarpmaya başlayacaklar arkadaşlar. Çarptıkça dağın şu bölümleri aşınmaya uğrayacak. Aşındıktan sonra az evvel yumuşak bir eğime sahip olan dağ bildiğiniz bir uçuruma dönüşmüş olacak. Deniz böylelikle biraz daha alanını genişletmiş olacak. İşte şurada oluşan uçuruma biz falez adını veriyoruz. Ülkemizde falezlere yaygın olarak rastladığımız yerler Akdeniz bölgesinde Antalya çevresi, Karadeniz bölgesinde ise özellikle Doğu ve Batı Karadeniz kıyıları olmuş olacak sevgili arkadaşlarım. Hemen burada eski bir konuya da değinelim. Biz sizlerle dağların kıyıya paralel ve yakın uzandığı yerlerde bir yağış oluşum şekli de görmüştük. Dağların kıyıya paralel ve yakın uzandığı yerlerde denizden yola çıkan hava kütleleri gelip dağa çarpıyordu. Yamaç boyunca yükselerek soğuyup yağış bırakıyordu. Bu şekilde oluşan yağışlara biz orografik ya da yamaç yağışları adını vermiştik. O zaman demek ki falezi gördüğüm yerde yamaç yağışlarını görme ihtimalim de artmış olacak.
Geldik şimdi de dalga biriktirme şekillerine. Tekrar aynı mantığa geri dönüyorum. Herhangi bir dış kuvvetin biriktirme yapması için gücünün azalmış olması lazım. Yük taşıma kapasitesinin azalmış olması lazım. Peki hocam dalga ne taşır? Dalga denizin tabanından kaldırdığı kumu taşır sevgili arkadaşlarım o suyun içinde. Dolayısıyla demek ki burada oluşacak biriktirme şekillerinin ana malzemesi denizin tabanındaki kum olmuş olacak. Öncelikle sizlerle kıyı okunu ve saplı adayı yani tomboloyu göreceğiz ki bir şeklin oluşması için ikisine birden ihtiyacımız var. Şimdi sevgili arkadaşlarım, denizden gelen dalgalar bakın denizin tabanından kumu kaldırdılar. Aslında tam şu kıyı çizgisine, şu mavi çizgiye kadar gelmek zorundaydı. Fakat bu deniz çok sığ bir denizse, yani derin değilse dalgalar kıyıya kadar ulaşmayı başaramıyorlar. O gücü bulamıyorlar kendilerinde. Dolayısıyla sevgili arkadaşlarım, dalgalar getirdikleri kumla öncelikle şurada bir kumlardan ada oluşturuyorlar. Kumlardan bir ada oluşturdular. Şu anda bu ada buradaki karadan bağımsız sevgili arkadaşlarım. Sonra dalgalar yaptıkları bu biriktirmeyi yanlardan karaya dik açı oluşturacak şekilde bir kıyı oku yapıyorlar. Kıyı okunu getirdiler. Bu kıyı oku bir müddet sonra az evvel oluşan adayı buradaki ana karaya bağlıyor. Ve böylelikle sevgili arkadaşlarım saplı ada ya da tombolo adını verdiğimiz bir yarımadaya dönüşmüş oluyor. Az evvel bağımsızdı. Bakın az evvel bağımsızdı. Tek başına bir adaydı. Fakat kıyı oku buradaki bağımsız adayı buradaki ana karaya bağlayarak onun bir taraftan denizle olan bağlantısını kesmiş oldu sevgili arkadaşlarım. Ülkemizde tombolaya rastlıyor muyuz? Elbette rastlıyoruz. Bunun bir örneğini Balıkesir'de Kapıdağ Yarımadası, diğeri ise Sinop İnceburun olarak bizim karşımıza çıkmış olacak. Geldik kıyı kordonu ve deniz kulağına. Deniz kulağının birçok ismi var. Lagün de denebiliyor veya kıyı set gölü de denebiliyor sevgili arkadaşlarım. Kıyı kordonuna baktığımız zaman yine aynı mantık. Şurası bizim denizimiz. Burası komple denizimiz. Alt taraf kara. Dalgalar yine aslında karaya kadar ulaşacaklardı. Fakat çok deniz, de, deniz çok derin olmadığı için, sığ bir deniz olduğu için dalgalar getirdikleri kumları, dikkat, bu sefer karanın kıyı çizgisine paralel bir şekilde biriktirmeye başladılar. Bakın şu anda burada kumullardan bir yol oluşuyor sevgili arkadaşlarım. Oluşan bu yola biz hangi ismi veriyormuşuz? Kıyı kordonu. Gerçekten de kordon şeklinde oluyor değil mi? Kıyıya paralel bir şekilde gitmiş oldu. Şimdi düşünelim sizlerle. Şuradaki kumullar çok fazla birikirse denizin, dikkat, denizin kıyıya yakın tarafıyla açık tarafı arasındaki bağlantıyı bakın şuradaki kıyı kordonu kesti.
Artık biz şurada kalan bölüme deniz diyemeyiz. Çünkü denizle olan bağlantısını buradaki kıyı kordonu kesti. Dolayısıyla artık burası neye dönüşmüş oldu arkadaşlar? Bir göle dönüşmüş oldu. Burada oluşan, karaya yakın olan ve kumullar tarafından denizle arasındaki bağlantısı kesilen göllere deniz kulağı ya da kıyı set gölü adını veriyoruz. Kıyı set gölünün oluşabilmesi için dikkat, denizimizin mutlaka sığ olması lazım sevgili arkadaşlarım ki bunun için en uygun denizimiz bir iç deniz olan Marmara Denizi olacak. Örneklerine baktığımız zaman böyle bir oluşumun Büyükçekmece, Küçükçekmece ve Durusu ya da diğer adıyla Terkos Gölü'nü görmüş oluyoruz. Aslında biz böyle bir oluşumu Akdeniz ve Karadeniz'de rastlamamalıyız diye düşünebiliriz. Çünkü Karadeniz ve Akdeniz'de dağların kıyıya paralel olduğunu, denizin hemen derinleştiğini biliyoruz. Ama dikkat! Akdeniz'de de Karadeniz'de de birer tane özel noktamız vardı. Hangisiydi bunlar dikkat? Orta Torosların kıyısında oluşan Çukurova, Orta Torosların kıyısında oluşan Çukurova Adana'da ve Karadeniz'de sevgili arkadaşlarım Canik Dağları'nın, denizden uzaklaşan Canik Dağları'nın kıyısında oluşan Bafra deltaları. Deltaların bulunduğu yerde denizin sığlaştığını, yani derinliğinin azaldığını biliyoruz. Derinliği azaldıysa otomatik olarak dalgalar burada biriktirme yapabilecek demektir. Akdeniz'deki örneğimize geldiğimizde Çukurova kıyısında Akyatan Gölü'nü, Karadeniz'e geldiğimiz zamansa Bafra'nın kıyısında Balık Gölü'nü görmüş oluyoruz sevgili arkadaşlarım. Bunlar da ülkemizin kıyı set göllerini oluşturmuş olacak. Şimdi sizinle son konumuz olan kıyı tiplerini görmüş olacağız. Ülkemizde görülenler, nerede görüldükleri ve görülmeyenler neden görülmedikleri. İlk önce sizlerle boyuna kıyılarla başlayalım. Türkiye'de daha fazla yer kaplayan bir kıyı tipi. Nasıl oluşuyormuş? Oluşabilmesi için dağların kıyıya paralel uzanması gerekiyormuş. Yani aklımıza gelecek iki bölge doğrudan elbette Karadeniz ve Akdeniz kıyıları olmuş olacak. Sevgili arkadaşlarım, denizin kıyı çizgisiyle dağın uzanış yönü arasında bir paralellik olmuş olacak. Dolayısıyla bu şekilde oluşan kıyılara biz boyuna kıyılar adını vermiş olacağız. Lütfen dikkat burada. Boyuna kıyıların oluştuğu yerde şu mavi çizgiye bakalım. Mavi çizginin bulunduğu alanda çok fazla girinti çıkıntı veya pürüz görmüyoruz. O zaman bu bana şunu söylüyor. Boyuna kıyıların görüldüğü alanlarda çok fazla girinti çıkıntı olmaz. Dolayısıyla kıyının gerçek uzunluğuyla kuş uçumu uzunluğu arasındaki fark az olur. Hocam bu ne demek? Şimdi kıyının gerçek uzunluğu dediğimiz zaman tüm girinti ve çıkıntılarının uzunluğunu hesaplayarak elde ettiğimiz uzunluktur. Kuş uçumu uzunluğuysa sevgili arkadaşlarım şu mesafeyle şu mesafenin arasına bir cetvel koyup hiçbir girinti çıkıntıyı hesaplamadan yaptığımız ya da e, ölçtüğümüz uzunluk olmuş olacak. Şimdi biz şu mavi çizgiyi bir ip gibi düşünelim, bir ip gibi. Şu ipi iki ucundan tutup açıyorum.
İpin şu anki haliyle açılmış hali arasında büyük bir fark yok. Demek ki kıyının gerçek uzunluğuyla, yani girintili çıkıntılı haliyle şu andaki kuş uçumu uzunluğu arasındaki farkı az olmuş olacak. Enine kıyılara geldiğimiz zamansa oluşabilmesi için dağların kıyıya dik uzanması gerekiyor ki aklımıza gelen ilk bölge elbette Ege kıyıları olmuş olacak. Ege kıyılarına bakıyorum. Dağlar denize dik bir şekilde uzanmış. Yani şurada baktığımız zaman dağlarla denizin arasında bir dik açı oluşmuş olacak. Peki Ege kıyılarını şimdi sizlerle gözümüzde canlandıralım. İnanılmaz derecede girinti ve çıkıntı var. O zaman ben şu mavi çizgiye iki elimle tutup bir ipmiş gibi açarsam kıyının kuş uçumu uzunluğuyla açılmış uzunluğu arasındaki farkı artmış olacak. Yani gerçek uzunluğuyla kuş uçumu uzunluğu arasındaki farkı fazla olmuş olacak sevgili arkadaşlarım. Gerçek uzunluğu hesaplandığı zaman Türkiye'nin en uzun kıyıları Ege kıyılarıdır. Unutmayalım. Riya kıyı tipine gelelim. Adı sanki çok böyle yabancıymış gibi ama ülkemizde örnekleri var. Oluşabilmesi için bize bir tane dar ve derin akarsu vadisi gerekiyor ki biz bu vadilere V profilli çentik ya da kertik vadi adını veriyorduk. Genellikle genç ülkelerde fazla bulunuyordu. Ve sevgili arkadaşlarım, sizi biraz şöyle jeolojik devirlere geri götürüyorum. Dördüncü jeolojik dönemde buzul, son buzul çağı bitiyor ve buzullar eriyerek deniz seviyesi bugünkü görünümünü almaya başlıyor. Elimizde bir tane çentik vadi var. Deniz suları yükselmeye başladığı zaman gelecek, yükselecek, yükselecek ve öncelikle şu vadi çukurluğunu dolduracak mı? O zaman bu durumda sevgili arkadaşlarım deniz suları yükseldi, yükseldi, yükseldi. Deniz sularının yeni seviyesi burası oldu. O zaman bu durumda ben artık şu suyun altında kalan bölümü görmem. Ortaya nasıl bir görüntü çıktı? İki tarafı kara parçası, ortasından deniz geçiyor. Aynı bizim İstanbul ve Çanakkale Boğazı gibi. Fakat burada aklımıza gelmesi gereken mutlaka bir yer daha var. İstanbul ve Çanakkale Boğazlarının dışında Muğla Menteşe kıyılarında da aynı şekilde bir riya oluşumu söz konusudur. Sevgili arkadaşlarım, tekrar söylüyorum. Bunun altında biz şu anda göremesek bile ne var denizin tabanında? V profilli bir çentik vadi var ama suyun üzerinden baktığımız zaman tabii ki alttaki yapıyı göremiyoruz. Dalmaçya kıyılara gelelim ki ilk aklınıza gelen burada benekli Dalmaçya köpekleri olacak ki bu kıyılar ismini zaten oradan almış. Şimdi kıyıda benekli bir görüntünün oluşması lazım. Böyle parça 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 adacıklar olması lazım. Oluşabilmesi için denize yakın sıra dağların zirveleri yüzeyde kalıyor. Yani suyun altında kalıyor. Deniz suları yükseldiği zaman sevgili arkadaşlarım şuradaki sıra dağlarımızın zirveleri yüzeyde kalıyor. Geri kalan kısımları ise suyun altında. O zaman biz artık suyun altında kalan şu bölümü görmezsek denizin üzerinde küçük küçük adacıklar varmış gibi görünür mü sevgili arkadaşlarım? Küçük küçük adacıklar var. Aslında bunlar bizim bildiğimiz ada değil.
Alttan birbirlerine bağlı antiklinal senklinal sisteminin birer uzantısı olarak karşımıza çıkmış olacak. Tekrar söylüyorum, bu şekilde oluşanlar bir ada değildir. Sadece ada görüntüsüdür. Aslında bunlar dağların denizin altında kalan bölümlerini bize göstermiş olacak. Ülkemizdeki en güzel örneği ise Antalya'daki Kaş, Kale ve Finike kıyılarıdır. Yani Antalya'nın batı kıyılarına gittiğimiz zaman kıyıda böyle ufak ufak küçük küçük adacıklar görüyoruz. Aslında onlar Batı Torosların denizin altında kalan bölümlerini oluşturmuş olacak. Geldik son olarak limanlı kıyıya sevgili arkadaşlarım. Limanlı kıyıyı iyi anlamamız için Riya kıyıyı çok çok iyi anlamış olmamız lazım. Riya kıyıda profili V olan çok derin bir vadi denizin altında kalıyordu. Limanlı kıyıdaysa Riya kıyıdan farkı şudur. Denizin altında kalan vadi geniş tabanlı bir vadi. Yani daha sığ bir alan oluşturmuş olacak. Deniz suları yükselmeye başladığı zaman vadi çukurluğunun içini dolduracak sevgili arkadaşlarım. Ve biz artık suyun altında kalan şu bölümü görmeyeceğiz. Dolayısıyla limanlı kıyılarla riya kıyıları karşılaştırırsak, riya kıyıların bulunduğu yerde denizin derinliği daha fazlayken limanlı kıyıların bulunduğu alanlarda denizin derinliği daha az olmuş olacak. Ülkemizde deniz derinliğinin az olmasını istiyorsak bir iç deniz olan Marmara Denizi'ne gitmek daha uygun olacaktır. Türkiye'de bu kıyıları İstanbul'da Büyükçekmece ve Küçükçekmece kıyılarında görmemiz mümkün sevgili arkadaşlarım. Bunlar bizim ülkemizde görülebilen kıyı tipleri. Şimdi görülmeyenlere bakalım sizlerle. Fiyort ve Skayer, zaten isimlere baktığımızda bize biraz yabancı geliyor. Fiyort ve Skayer kıyı tiplerinin oluşması için kıyıların buzullar tarafından şekillendirilmesi lazım. Ama hatırlayalım, ülkemiz bir orta kuşak ülkesi. Orta kuşakta olduğumuz için, dört mevsim belirgin yaşandığı için, güneş ışınları yılın belli dönemlerinde büyük açılarla geldiği için bizim ülkemizde buzullar deniz seviyesine kadar inip orada erimeden sabit kalmayı başaramamışlar. Dolayısıyla kıyılarımızı şekillendirme üzerinde herhangi bir etkileri yok. O zaman bize sorarlarsa Türkiye'de fiyort ve skayer kıyı tiplerinin görülmemesinin sebebi nedir derlerse, orta kuşakta olduğumuz için, yani matematik konumuzun sonucunda bu kıyı tipleri Türkiye'de görülmemiş olacak. Dünyada bunların en güzel örneğini İskandinav Yarımadası'nda, özellikle Norveç kıyılarında görmüş oluyoruz sevgili arkadaşlarım. Son olarak Vatlı ve Haliç'teki, lütfen buraya dikkat. Haliç'in adı bizi yanıltabilir. Haliç, İstanbul'daki Haliç'ten dolayı adı Haliç'tir ama oluşum bakımından bir Haliç özelliği göstermez. Çünkü Vatlı ve Haliçli kıyı tiplerinin oluşabilmesi için kıyıların gelgit etkisiyle şekillenmesi gerekir. Gelgitin de oluşabilmesi için bizim neye ihtiyacımız var? Okyanusa ihtiyacımız var sevgili arkadaşlarım. Dolayısıyla bize sorarlarsa Türkiye'de vatlı ve Haliçli kıyı tiplerinin görülmemesinin sebebi nedir derlerse okyanusa kıyımız olmadığı için görülmüyor. Bunu da neyle açıklıyorduk sevgili arkadaşlarım? Özel konumla açıklamış olacağız.